Beni dinle abi domuz abi. Şu blok var ya bak, şu blok. Bak şu, bak gösteriyorum. Şu blok çık. Sonra içeri atla. Burayı açarsam millet çıkar. Anladın mı abi? Hadi bakalım abi. Yaparsın. Zıplayacaksın sadece. Geldin. Üstüne zıpla. Buradan çık. Aç, içeri atla. Bak bir şey yok. Seni besleyeceğim her gün. Söz, her gün sana avuç vereceğim. Neden? Lütfen hadi abi. Kırma beni. Küsme lan. Lim canlarım. Sözümü tuttum. Skyblock ama tek bloktan başlıyor. Düşmemek için ve açıyı iyi almak için. Neyse. Gençler. Hadi. Başlayalım. Ha bu arada bundan sonra ne gelmesini istiyorsanız söyleyin. Ben seri olarak Minecraft devam edeyim mi? Bu seri olacak da bir tane. Yoksa başka seriler gelsin mi? Onu da söylerseniz çok iyi olur. Görüntüyü değiştirdim yani. Daha iyi görünmek için. Canlar bir şey söyleyeceğim. Karpuz ne alaka ya? Var. Sevdim, yükledim. Bir de dedim ki ilk Minecraft videomuz şey olmasın. Hemen zırt pırt emeksiz bir şey olmasın diye ben de böyle bir şey buldum. Texture pack. Yükledim. Yüklemesi zormuş. 2 saat uğraştım. Gençler buna bir 30 like gelir mi be? Nerede? Benim canlar ama yapar ya. Yanımda şu anlık kimse olamıyor. Ha olur. Onun serverları var. Bunun serverları var sanırım. Onları da çekebiliriz. Gelen olursa. Şu an yeni ekip falan da kuruyoruz. Sesi kontrol ettim. Tamam. Abi jungle mangle veriyor ya. Sandık. Planlarım var hala, şu anlık çok yapmıyorum da. Diğer bölümlerde görürsünüz onları da. Beğeni çok olursa hemen atmaya gayret göstereceğim. Ve 30 abone olmuşuz bunu atarken. Bu videoyu atmadan önce ben baktım. Video çekmeden önce 30 abone olmuşuz. Nice 40'lara. En son 1 aboneydik ya. Anka Kuşu da 100 kişi gördü ve şu anlık çok ilgilenemedim için sosyal medyalarla. Onun için düşüşler yaşıyor. Toplayacağım. Çoğu kişi ekipten ayrıldı falan. Kavga falan olduğu için ayrıldılar. Yeni ekip kurmayı planlıyorum.
Anasını. Şu an her tarafı eşit şekilde büyütmeye çalışıyorum bir taraftan da. Yağmur başladı. Selamun aleyküm verdi yağmur. Şu anlık böyle büyüteceğim. Bir merkez yapmaya çalışıyorum. Merkezden sonra buraları süsleyeceğim böyle kenarlarına ağaç, böcek möcek. Sonra evimizi bir şeyimizi keseceğiz. Redstone falan verirse gireriz o devre işlerine. Ya ev nasıl yapsam? Orta çağ mı yoksa ağaç ev falan mı? Ve pek güzelmiş ya. Ben onu beğendim. Hoşuma gitti. Bir değişik gözüküyor. İlk hayvanımız geldi. Selamun aleyküm. Yemek kaynağım. Yapayım bir. Abi orada durma abi. Abi. Atlamadı abi. Sakin. Sakin. Easy. Relax. Relax. Yenge mükemmel bak. Bundan sonrasını artık yeter bu kadar ya buraya. Elimde bir tane kalır mı ya? Şu tarafı sandık yapalım. Şimdilik geçici bir yer. İlk baş şunları bir at. Tamam. Şu an bir alt seviye mi geçsem ya bunun için? Ya da boş ver ya. Amaç. Sen benden de şerefsizsin lan. Buğday var. Sadece craft yapmam gerekiyor sadece bir. Şunu birazcık çevir. Sonra buraya gel. Klasik. Olmadıysa yapalım yine. Bunu yap. Bundan fazla fazla yap. Normal bir gün. Yine. Ne eksik ya?
Aklım neredesin? Nerede benim aklım? Nerede benim aklım?
Evet. Selam gençler. Bugün beyinsizlik yaşıyoruz yine. Hacı biraz daha verir misiniz lütfen bana bir? Otantik ama hoş. Çoğu şey değiştiriyor. Yakında görürüz çoğunu. Şu an işe yarıyorum da.
Şunu da çevir. Şunu böyle yap. Bir tane bundan yap. Sonra geri kalanı çevir. Şu an değişik sesler gelebilir. Yani tak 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 tak. Şunu yap. Ve tahta kalsa şaşardım. Şu tarafta çiftlik yap. Bu manyaklara güven olmaz. Birazcık büyük tutacağım. Tutmayacağım ya da. Acı bu ne ya? Bitti. Ha böyle yap. Cimri olmayalım. Cimri olduk da ne oldu? Değişik olsun ama cimrilik no. Şuradan gitsin. Biri buraya. Beynimi seveyim. Ben oraya mı dedim? Telefonda oynamak zor ya. Seni şimdi oraya alalım. Sonra da arkadaşların gelir. Bu şeyi texture pack kurduktan sonra çok yağmur yağmaya başladı ya. Küstü. Ne anladım? Birisi yapmayacağım. Ay. Abi gireceğim içeri bir zahmet artık. Gelme. Gelme git. Ananı belledim. Ananı. Şaka mısın oğlum sen? Senin etini sütünü faydalandıktan sonra seri sonu seni yiyeceğim. Senin etini böyle haşlayıp acıkıp yiyeceğim. Yiyeceğim lan seni, bildiğin anasını avradını sevdiğim için artık bir tanesi. Bir şeye de bakacağım, ona göre büyüteceğim yine de ya. Bu ne? 1 3 4. Saçmalama bak. 1 2 3 Evet, 3 4 4 5 6 7 1 2 3 1 2 3. Orta bura. Şuraya bir ölçü alayım da böyle. Adam akıllı. Bir taraf bir şey olacak. Sonra onu ikinci bölümde söylerim ya. Bu taraf kaç? 1 2 3 4 5 6 7 8. Bu ikili gidiyor.
You know what time it is.
Diğer yerlere de ikili yaparım ya. Bu eşit olmalı da neyse. Çünkü inek farm var şu an. Zaten mini seri olur ya bu. Bir 3-4 bölümlükte ben bitiririm bu seriyi. Çünkü kolay. Aa da geldi. Seni nah sokarım buraya. Ya da gel deneyek. Götüne girsin. Lay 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 lay. Selena Selena. Abi. <sighs> Sonunda. Kolayı varken zorunu yapıyormuşum ya sabahtan beri. Bilmem kaç çekişim lan bu benim. Canlarım. Bu video adam akıllı izlenirse ve beğenilirse gelecek. Yoksa ya git. Okun lazım olacak bana da. Bu 4 etaplı bir oyun. Yani level level artıyor zaten, bunu çoğu kişi biliyor izleyenlerin. Ama isteyen çoğu kişi zaten bunu biliyor. Ben yine diyeyim. Bir bloktan sonra upgrade oluyor. Upgrade'den sonra da daha bir şey tahta falan çıkmıyor. İşlenmiş tahta çıkıyor. Yani ilk baş zemin, sonra demir yani madencilik. Madencilikten sonra neydi ya? End falan, end değil ya. Şey, zenginlik falan olacak, böyle daha da iyi şeyler gelecek. 10 11, 10'da bitiyor ya da 11'de end. Nedir medir olacak. Onlar için blok blok. Devam edelim böyle kurmaya eline. Selamünaleyküm. Bacım selamünaleyküm. Adam bana baktı lan. Koyun adam diyordu abi. İşkence oluyor ya. Neyse. Bir tane kürek yapalım o zaman. Fazla item ne var şu anlık? 3 oldu. 8 oldu. Bunları en son ben şey yapacağım zaten ya. Seni kullandığın ne ya? Neyse devam. <laughs> Sen de gel. Düşmemem lazım.
Hoşuma gidiyor şu an oyun. Gerizekalı. Abi. Olur olur. Yeter ama bak. İki koyun, bir tane daha koyun lazım. Bundan sonrakini öldürürüm zaten. Çiftleştir çiftleştir. Zeki çıktı. Gir içeri. Gir. Aferin. Aferin. Sen mi zekisin ben mi? Hayırdır birader, hayırdır. Gençler abi. Hadi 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 hadi. Bak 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 bak. Domuz abi sen böyle bak, şuradan çık. Böyle git. Havuç yok bende çünkü. Yanlış yanlış taraf abi. Beni dinle abi domuz abi. Şu blok var ya bak, şu blok. Bak şu, bak gösteriyorum. Şu blok çık. Sonra içeri atla. Burayı açarsam millet çıkar. Anladın mı abi? Hadi bakalım abi. Yaparsın. Zıplayacaksın sadece. Geldin. Üstüne zıpla. Buradan çık. Aç, içeri atla. Bak bir şey yok. Seni besleyeceğim her gün. Söz, her gün sana havuç vereceğim. Neden? Lütfen hadi abi. Kırma beni. Küsme lan. Öldürmem söz seni bak. Öldürmeyeceğim. Domuz abi söz, öldürmeyeceğim. Onu <laughs> satayım dedim, ne oluyor? Tamam abi. Yapamazsan yapma abi. İstersen yaparsın, ben seni kesmeyeceğim söz. Abi bir kere vurayım sana yardımcı olayım, tamam mı abi? Ya da içeri ben sokayım seni bak. Gir içeri. Tamam abi. Ananı satayım. Ay. Ne gidiyordu ya? Biri sen bir siktir git artık. Sandık ve yeri. Ben iyi düzeniyim ya. Sağ ol abi. Şöyle, şöyle. Bile lav verse var ya, boş ver artık. Kompresör bile yaparım en azından. Az kaldı. Gençler bundan sonrasını hızlandırıyorum. Şimdi bakalım ben nasıl bekleyeceğim, nasıl hızlandıracağım arkadaşlar. Ama bir şey olursa zaten söylerim. Hadi git. Ben domuz abim var, ona ihanet etmem.
Gençler 2 dakika durdurdum. Duraklattım. Nedenini söylüyorum. Bu farm benim yaptığım şuna şu ve şurada kırıyoruz ya biz. Yanlış kırdım ilk defa. Şunu şöyle yapın. İlk başladığınızda şu tarafları bütün böyle kaplayacağınızda ben açı yani şey için size daha iyi net giriş yapması için yaptım da şu bloğun yanlarına yarım basamak koyun. Sonra bir alt basamağını falan geçmeye çalışın. Öyle öyle küçültün. Alttan alttan bunların fazlalıklarını vurun abi. Öyle bir sistem yapabilirsiniz. Çok açıklamadım mı? Belki yaparım ben sonra göstereyim size. Mesela bak adam ne yapıyor şimdi? Abi çık yukarı. Yukarıdan çık. Ölmek isteyen kalsın burada bak. İstemeyen şunun içine girsin. Şş, koyun. Koyun. Koyun bana bak. Sen domuzsun. Koyun. Şuraya girsen abi. Yoksa öldüreceğim seni bak. Boşluğa atacağım. Vallahi kapağı bile buldum. Hayvanlar çıkıyor aradan. Koyun niyeti bozdu. Arkadan manda yiyor sanırım. Koyun. Ayıp ayıp. Utan utan. Koyun abi. Oo, koyun koyun abi. Sakin. Oha. Kaç tane çıktınız lan? Vallahi size yetecek kadar bitireceğim ben. Şunları da koyayım. Abi ben niye stick'in boşluğunu bozdum ya? Şöyle bunu da şuraya. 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 Şöyle. Bunlar yan yana koyunca gidiyor da. Ben de gidiyor ama. Tada bağladım. İsterseniz sizi de atayım. Bana bakın atayım mı? Bakanı atacağım bak. Bakanı bak. Atıyorum. Ölüyor orada. Tamam tamam. Tamam tamam. Atmayacağım. Söz. Sakinleş. Çıkmadı. Devam ediyoruz.
Gave you too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules.
Kılıç yapmanın vakti geldi. Kaçın. Canım gitse ben kaç.
Dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do. And it hurts
Gittim. Bunu.
as I bleed for you, cry for you. Oh, oh.
Bu.
Let me bleed as I bleed for you, cry for you.
Tamam bunu.
Oh, oh. Let me bleed.
Bitti lan 3 gün. Bitti lan. Dolandırıldık lan. Aa şire girmiş.
Let me bleed. Let me.
Oo, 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 bir kim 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 kim.
All of the pain seems to follow like a shadow, dark and cold to the touch. Am I insane not to let go? Oh, go on, just do what you do. And it hurts as I bleed for you, cry for you. Oh, oh. Let me bleed as I bleed for you, cry for you. Oh, oh. Let me bleed. Let me
Neden bu kadar heyecanlı ki? Canlarım ya, bu kadar uğraşıyorum falan ya, bir destek olursanız. Niye bak 58 oldu video kaçtı? Bir video 68 izlendi. 30 kişi abone oldu. O video ise 20 kişi ya da 10 kişi beğenmiş. Hani nerede 50 kişi <laughs> ya da 60 kişi. En son baktığımda 50 ya da 60'tı. O da uğraştım o video için. Tam tamına 24 saat. 10 GB için 24 saat. 2 gün uğraştım yani. 13-12. Ve kaçıncı küreğimiz bu? 2. İkinci küreğimizi de kırdık. Su bile yeşillendi lan. Sen gez gez. Ben seni sonra öldüreceğim. Tüyü de düşmüş. Mis mis. Olur olur. Bunda 64, 42. 42 kalsın. Kulaklık düşüyor ya. 16. Diğer videoya güzel bir dekolu bir ev yapabiliriz gibi duruyor. Ya da ahır mı yapsak demiş hayvan düştüğü için. Ahır yapalım bence. Size kalmış. Gençler yorumlarda söyleyin ne yapalım? Ahır mı? Yoksa başka bir şey mi? Yani ev mi? Siz ne dersiniz olacak kesin. Ben öyle diyorum. Ben sözümde durdum. Çoğu kişi demiş ki çek abi çek. Çek yani çek abi demişler. Çek demişler. Ben dedim ki çekeyim artık bir görün. Çok bir şey konuşamıyorum teknik olmadığı için. Bir arada duruyoruz. Neyse gençler. Bugünlük ne yaptık? Küçük bir hayvanları koyacağımız yer. Bir de craft mraft yapacağımız yer. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.